Hepinize merhaba, ben Baran. Bugün sizlerle hazırlanma vlogunu çekiyorum. Şimdi bir tanıtayım odamı. Burada kumanda falan var, araba var. Arabayı ben kazandım. Şu daha bunun altında daha, bu arada bunu çıkardım ben. Yenisini takacağım. Burada da kazandığım iki tane arabalardan birini koydum beyaz beyaz kalsın diye. Şunu çıkardım, yenisini takacağım. PlayStation'ı kurdum. Tabii milyonlarca kablo var. PlayStation içinde WWE 2K17 var. Bakalım bu videodan sonra belki arkadaşlarım gelirse video çekeriz. Şimdi orada şeyler var işte, yeni araba, kitaplar var. Burada fotoğrafım vardı. 100 aboneye ulaşırsak yüzümü göstereceğim. Burada kağıt var. Şu kağıdı da içine sokmasak da olur. Şöyle açalım da. Kapanacak diye korkunuz oluyorsa korkmayın. Çünkü kapanırsa bir şey olmuyor. <laughs> Ben çok korkarım, böyle bir an kapanacakmış gibi olurum. Burada ben bunu cezalı video diye çekeceğim. Daha çekmedim. Cezalı video olacak bu. Bunu bekliyorum. Arkadaş bekliyorum yani, gelecek. Şu an gelirse, kim gelirse onunla video atacağım. Ev iki katlı dediğim gibi. Şu çıkardığım kılıfı da <laughs> göstereyim size. Şurada. Evet. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlenmeyi hiç almıyorum ama ay, beğenmeyi pek almıyorum ama what the videoya kedi baskını var. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlenmemiz azaldı biraz. 22'den 22 olmuş önceki sonraki videom. O çok güzel. Önceki ve sonra videom. Tipim değişiyor. O çok güzel olmuş. Şurada da kedi daha gitmedi. Görebiliyor musunuz? Hareket ediyor. Nesne yaklaşıyor efendim. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dakika.
Ayı.